ما شاء الله تبارك الله الحمد لله. الماء حياة الإنسان. ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله الحمد لله. هو الدرنيك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Selamünaleyküm sevgili bağışçılarımız, takipçilerimiz. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı uğraştırmaya devam ediyoruz. Bu mübarek Ramazan ayında yapmış olduğunuz hayırlarınızı Rabbim kabul eylesin. Rabbim amel defterine kat kat yazsın inşallah. İşte şu anda Hazreti Sevde Binti Zem'a su kuyusu birazdan açılışını yapacağız. Rabbim bu güzel e, su kuyusunu kabul eylesin. Buradaki kardeşlerimizin inşallah şifa olsun. Ve buradaki hayırseverlerimizin inşallah isimlerini birazdan tek tek okuyacağız. Ve okuduktan sonra da açılışını gerçekleştireceğiz. Halise Türkoğlu, Yusuf Türkoğlu, Leyla Bulut, Şerafettin Bulut, merhum Ceyran Bulut, merhum İpek Bay, Emine Karahan, Kıymet Arslan, Nafiye Yalçın, merhum Kamile Daşkıran, merhum İhsan Daşkıran, Ufuk Daşkıran ve ailesi Alperen Hasan Çamlıbel, Almir Aras Çamlıbel, Aselliya Çamlıbel, Fatma Göl, merhume Hacı Bedriye, Güler Yüz, Afet Hebibova, Hacı Güler Yüz, Başimov Ahmet, e, Seyit Nazarova, Minever Başimov, Şamamet Başimova, Lale Başimova, Şemşat, e, G L Y Jov Atacan, Tofik Hebibova, merhum Fadime Aktan, merhume Havadu, Hava Dudu Ök Höktem, Meryem Höktem, Durmuş Höktem, Özgür Özarslan, Rüveda Karacan, e, Ebru Ak, Handan Ak, Gülten Bulutlu, Yeliz Karakoca, e, merhume Nigar Bayrak, Erhan Bal, Simge Bal, İlknur Akın, Pelin Bayrak Erten, Rahime Koru, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Gürsel Eser, Ahmetov Elçin Ahmetoğlu, Nafiye Ertaş, Aliyev Samir, Mehdiyev Sezer, Babayev Ergun, Yıldıran Çetin Valisi, Rübeyda Karacan, Hacı Mustafa Güler Yüz, Hacı Melek Naz Güler Yüz, Hacı Hasan Kaya, Hacı Emine Kaya, Zafer Özatlar, Selma Özatlar, Defne Özatlar, Uğur Özatlar, Ceren Özatlar, Onur Özatlar, Umut Özatlar, Dilara Gürbüz, Derya Asla, Ayfer Gülten Şahin, Mustafa Aydın, Meryem Aydın, Veysel Aydın, Ayfer Gülten Şahin, Kerem Alp Bülbül, Mustafa Bülbül, Emine Bülbül, Merhum Rasim Divrik, Abdullah Dilber, Mansur, Merhum Guliyev Vakif, Merhum Guliyev Ruslan, Guliyev İlaha, Çille Turan, Şerife Turan, merhum Huriye ve İsmail, Ayşe Özkan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Fatma Korkmaz, Nilüfer Aydan Gül, merhume Hayriye Koyuncu, Ayfer Gülten Şahin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Dudu Cifciyer, Volkan Öğüt, Rasim Güliyev, Guliyeva Konul, Guliyeva Habiba, Guliyev Ömer, Kulizade Hecer, Mustafa Akgün, merhum Alaaddin Bulut, İkbal İman Ov, Türkan Cabarova, Mehmet Reşat Çeber, Hüseyin İçmen, Selim Kan Yıldıran, merhum Cemalettin Çeri, Furkan Coşkun, merhum Mustafa Yagal, Gülcan Yagal, Mahmut Yenici, Fatime Pervin Yenici, Halil Gültekin. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın amel defterine kat ve kat yazsın inşallah. Burada akacak su ile buradaki kardeşlerimiz inşallah şifa olsun. Ve bu su kuyusu atım açılmadan önce buradaki minik yavrularımız özellikle ailesinin yükünü sırtlayıp ev, evlerine o beşer kilo, onar kilo bidonla, bidonları taşıyıp evlerine götürüyorlardı. Ama artık buradaki yavrularımız burada akacak tertemiz su ile evlerine götürebilecekler. Annelerimiz buradan ihtiyaçlarını karşılayabilecekler ve temiz bir şekilde hayatlarını sürdürebilecekler. Rabbim sizlere ebeden razı olsun inşallah. Bu mübarek ayda yapmış olduğunuz hayırlarınızı kabul eylesin. Oruçlarınızı kabul eylesin. İbadetlerinizi kabul eylesin inşallah. Merhum ve merhumelerin günahlarını affeylesin. Cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Cehennem, cehennem azabından da muhafaza eylesin. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını yapalım. Ya Allah, Bismillah. Maşallah. Şu suyun temizliğine bakın ya. Şu suyun berraklığına bakın. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Bu hayıra vesile olanlardan, aracı olanlardan da Rabbim kat ve kat razı olsun. Bu, bu mübarek ayda yapmış olduğum bu hayır bunlar için o kadar güzel ki bu sıcağın altında kilometrelerce yürüyorlardı. Artık ayaklarının dibinde beş dakika, beş dakika, beş dakikalık yakınında olan sudan istifade edebilecekler. Rahat bir şekilde buradan da ihtiyaçlarını görecekler. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Maşallah, gel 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 gel. Oy oy oy, sizlerin ellerinden içiriyormuş gibi içiriyorum. Rabbim kabul etsin inşallah. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Oy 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 oy. Oy oy oy.
Şükran! Türkiye! Şükran! UHVED! Sellimü! Afrika'dan sizlere selam olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.